Merhaba hanımefendi.
Merhaba Banvari, gel otur şöyle.
Bu civarda sizin şanınızı duymayan yok. Tamam, ben zaten biliyordum. Ama başka insanlarla konuştum. Onlar da bana hep aynı şeyi söyledi. Sadece iyi şeyler anlattılar. Kendimle gurur duydum. Basant'ı da seviyorlar. Onun için de çok iyi bir evlat dediler. Buna ayrıca sevindim. Çok şanslı bir annesiniz.
Bütün vaktini yağcılığa mı harcayacaksın yoksa artık iş konuşabilecek miyiz?
Ama böyle bir haberi öyle kolay veremem. Bu haberi duymadan önce bana tatlı vermeniz gerekecek.
Sumitra, hadi Banvari'ye tatlı getir. Tatlısını yiyene kadar bize haber vermeyecekmiş.
İnsanlar sonuna kadar haklıymış. Her işte bir hayır vardır derler ya, bilirsiniz. İyi ki kabul etmemişsiniz. Önceki kızı istememeniz iyi olmuş. Eğer istemiş olsaydınız ben yeni birini arayamayacaktım. Yeni kızı bulamayacaktım. Size öyle bir kız buldum ki gerçekten hayır diyemeyeceksiniz. İyi günler. Aa, neyse, lafı uzatmadan söyleyeyim. Tam istediğiniz gibi bir kız buldum. Görünce beğeneceksiniz. Aa, işte fotoğrafı yanımda. Bakın.
Fazla küçük görünüyor.
Küçük değil.
Değil mi? Ben kör müyüm ha?
Yapmayın. Biraz küçük görünüyor olabilir ama çok olgun ve akıllı bir kızdır. Bütün ev işlerini yapabilir.
Kızın ailesi nasılmış?
Aslında ailesi son derece fakir. Ama gayet düzgün insanlar. Üç kız evlatları var. Bu onların en büyüğüymüş. Bütün aileyi çekip çeviren bu kız. Ama...
Neden senin ayarladığın her işte bir sorun oluyor? Sorunsuz bir kız bulup gelemiyor musun? Bu kadar zor mu bu iş ha? En iyisi sen git, git hadi. Bu işi kendim yapacağım.
<laughs> Ama izin verin sözümü tamamlayayım. Bu geçen seferki gibi değil. <laughs> Bakın, işin doğrusu kızın babasının binlerce rupi borcu varmış. Adamın tek şartı var. Eğer onu bütün borçlarından kurtarırsanız kızının Basant'la evlenmesine izin verecek. Borçtan başka bir sorunu yokmuş.
Bana soracak olursanız bu anlaşmayı hiç vakit kaybetmeden kabul edin. Yoksa fırsatı elimizden kaçırabiliriz efendim. Acele etmezsek başka zengin bir aile bulabilirler.
Böyle bir şey nasıl söylersiniz Bayan Banvari? Fakir bir adamdan faydalanacağımızı mı düşünüyorsunuz?
Burada kimse kimseden faydalanmıyor Bay Bayron. Düğünlerde hediyeler vermek adettendir. Bu konuda yanılıyor muyum efendim?
Aslında haklı. Sen bile Jagdish'in eşinin ailesine para verdin. Öğretmeni durduramadın mı? Savcıdan kurtulmak için para verdin. Bu işler böyle Bayron. Senin dünürlerin de fakir.
Bu iki durum arasında çok büyük fark var. Birine parayla yardım etmekle kızıyla evlenebilmek için fakir bir babaya para vermek aynı şey mi sence? Maalesef bence bunun tek adı var. O da insan kaçakçılığı.
Ne dedin? Sözlerine dikkat etsene.
Yapma abi. Beni anlamaya çalış. Evlenmek için para veriyorsan o evlilik değil, sadece iş anlaşması olur. Bu evliliği öğrenirlerse insanlar bizimle alay etmeye başlayacak. O zaman itibarımız ne olacak? Herkes bizim için ne düşünür abi?
Bunları daha önce düşünmen gerekirdi. Anandi'yi buraya getirmeden önce. Düğünde neler olduğunu hepimiz biliyoruz. O zaman aklın neredeydi? Evlenme sırası bana geldi. Sen itibarımızı düşünür oldun.
Anne, neden bir türlü anlatamıyorum? Bu yaptığınız çok yanlış bir şey.
Banvari, onlarla görüşmek istiyorum. Adama söyle. Teklifini kabul ediyorum. Oğlum Basant'ın evliliği o kızla olacak.
Tabii.
Kesariya Balamu avo.